Bir taraftan da katılıyorum bazı patronlara. Çünkü öyle eğitimciler var ki. Yani o eğitime gideceğine 2 saat, bir gün orada vakit harcayacağına gerçekten o eğitim almasın daha iyi.
Evet. Peki sorumlusu kim?
Eğitim.
Öyle bir eğitimi satın alan kişi kim?
Evet, dönüp dolaşıyoruz kök neden? <laughs> Yine orası.
Yine oraya geliyor. Şimdi sen yine çok çarpıcı bir örnek vereyim. Bir gün büyük bir holdingle güzel bir eğitim teklifini de yaptık. Hani rakamları tamamen atayım. Ben günlük 100.000 TL vermişim. Aradı beni, dedi ki Ziya'cığım, yani senden almak istiyoruz da diğer eğitmen 10.000 lira veriyor. Günlük sen 100.000, senin 10 katısın. Nasıl senden alayım? Genel müdürüme bunu nasıl açıklarım dedi. Çünkü maliyet var. Dedim ki önce şunu anlaşalım. Ben 10 katı değilim. Şimdi tıpkı sizin şaşırdığınız gibi şaşırdım. Nasıl yani 10 bine 100 bin?
Hakkım oluyor.
Dedim ki hayır. Öncelikle şunu anlaşalım. Eğitime kaç kişi gelecek? 50 kişi. Bu 50 kişinin tam gün orada bulunmasının maliyetini bir hesaplayalım. Bu insanların ortalama maaş skalası ne? Tamamen atıyorum 100 bin lira.
Evet.
Bu ne demektir? Haftalık 25 bin lira, günlük 5 bin lira. 50 çarpı 5. O salonda bulunma maliyetleri 250 bin lira.
Evet.
Tabii.
Dolayısıyla daha maliyet 250 bin artı 10 bin, 260 bin diğeri, ben 350 binim. Yüzde kaç fazlayım? Bir kere %30 fazlayım. Bu daha sadece fiziksel bulunma maliyeti. O eğitim bittikten sonra şu iki cevaptan birini alacaksın. Allah kahretsin insan kaynaklarını. Bütün günümü zehretti. Buraya geleceğimi birçok işi hallederdim. Sırf bir tik eğitim verdik diyemek için bizi bir eğitime getirmişler. Bu eğitime diyecekler. Ya da o eğitim bittikten sonra abi adamın anlattıklarıyla beynim uçtu ve şu andan itibaren yapacağım çok daha iyi bir lider, çok daha iyi bir takım kurma, çok daha fazla satış yapma gibi yetkinliklerle bir de opportunity cost, kaybettiğin alternatif maliyeti hesaplayalım mı?
Evet.
Şu an zarar ediyorsun ondan alarak, farkında mısın dedim. Kapat kapat dedi. 15 dakika sonra arayıp benimle imzaladı.